Merhabalar, ben Sueda Kabak. Çankaya Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden 2019 yılında mezun oldum. Aynı yıl Çankaya Üniversitesi Mimarlık Anabilim Dalı Yüksek Lisans Programı'na başvurdum ve şu an üniversitemde bursiyer olarak görev alıyorum. Çankaya Üniversitesi gerek lisansta gerekse yüksek lisansta hayatıma birçok şey kattı. Bunlardan ilki yabancı dil diyebilirim. Üniversitemizin eğitim dili %100 İngilizce. Bunun dışında seçmeli derslerle de diğer yabancı dilleri öğrenme şansı sağlıyor bizlere. Örneğin ben Rusça öğrenmiştim. Bir diğer konu ise Erasmus. Lisans hayatımın 4. senesinde ilk dönemde Erasmus programı ile İtalya'ya gitme şansı yakaladım. İtalya Bologna Üniversitesi'nde 6 ay süren bir eğitim süreci yaşadım. Ve bu süreçte gerek diğer kültürlerle etkileşim olsun, gerekse o kültürlerin mimari anlayışlarını, mimari tarzlarını daha yakından görebilmek olsun benim için oldukça önemliydi ve bana kattığı en önemli şeylerden biriydi. Bursiyerlik konusuna gelecek olursam da yüksek lisansı kabul aldıktan sonra bursiyer olarak başvurabiliyorsunuz belirli kriterleri sağladığınız takdirde. Bursiyer olarak kabul edildiğinizde yüksek lisansınıza %100 burslu olarak devam edebiliyorsunuz. Çalışmanızın karşılığında belirli bir ücret alıyorsunuz, belirli bir maaş alıyorsunuz ve bence bunlardan en önemlisi lisansta dersinize giren hocalarla akademik ortamda çalışma imkanı buluyorsunuz. Akademik alanda neler yapabileceğinizi görüyorsunuz, çalışma ortamının nasıl olduğunu görüyorsunuz ve bu ortamı deneyimleme imkanı sağlıyorsunuz. Onlarla birlikte lisans derslerine girebiliyorsunuz. Bu gibi birçok önemli katkısı var. Akademik alanda çalışmak isteyen arkadaşlar için bu durumun oldukça önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası.